Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimin en iyi vuruşlarını yorumlayacağım arkadaşlar. Sizler de en iyi vuruşlarınızı atmak isterseniz Discord'uma gelerek, yorumlardaki sabitlediğim Discord adresime gelerek en iyi vuruşlar odasına en iyi vuruşlarınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle vuruşlarınızı vuruş yaparsınız, atarsınız, 1 vs 3, 1 vs 4 atarsınız, onlara olur. Ya çoğu WoW videosu ama sizler klasik maçta da yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi izlemeye başlayalım, yorumlayalım bakalım. Nasıl vuruşlarımız var hep birlikte görelim. İlk vuruşumuza bakalım. Dedi. Havada AVM quick scope gibi. En son sanki dürbünü açıyor. Şöyle bir bakalım. Bak dürbünü açıyor ama hızlanma var gibi bak. Dürbün yok, sıktıktan sonra dürbünü açıp hemen kapatıyor. Uçtu, vurdu ve uçarak vurdu. Hemen şuraya. Şu vuruşa puanımıza, şu puanı vuruşa kaç puan veriyorum hemen söyleyeyim. Bir 7 puan var. Çünkü bekliyor eğimi. Zıplayarak vurdu. Buna da bir 7-8 verilir. 7.5 derim. Şöyle bakalım. Tekrar vuruşu görelim. 7.5'u var. Arbalet denedi, olmadı. Eğimle oy bak görmeden böyle BŞN'ye geçer gibi olmuş. Görmeden vurmuş. Şöyle göstereyim. Görmeden vurmuş. O yüzden bence gerçekten güzel bir vuruş. 9 hak ediyor. Bak bam. 9 hak ediyor. Bu vuruş 9 hak ediyor. Angel Yusuf. Ben bu vuruşa 9 veririm. No scope. Ben görmedim o adamı. Sen nasıl gördün? <laughs> Şöyle bir bakalım adamı. Adam neredeymiş? Şöyle bir bakalım. Adam, ben göremedim adamı. Siz gördüyseniz yorumlarda belirtin. O vuruşa da bir 9 veririm. Bunlar biraz daha öbür vuruşlara göre normal. Gözle vurdu. Bakayım. Yine no scope. Bu sefer ES'ye gitmiş. Buna da bir 10, no scope ES'ye 10 veririm. Bak uçarak vurmuş. Bu da güzel. Bu 8 veririm. Tavayı fırlatı uçarak vuruyor. Bakayım. Zıpladı ve bam. Normalde bunlarda bazılarında şarkı var arkadaşlar ama telif olmaması için belki telif olur diye şarkı eklemedim. Vuramadı.
HS'yi attı ve zıpladı. Ya bu normal vuruş aslında biraz. Ama vurduktan sonra zıplıyor ya, orası güzel renk katmış videoya. Normalde normal vuruş, böyle HS atıp uçmuş. Bu zıplaması güzel renk katmış ama biraz normal vuruş. Uçtu ve bam. HS gitmiş. HS gitmesinden güzel. Buna da bir 7-8 verilir. Bakalım bu vuruşumuza. Sıradaki vuruş. Havada kar 98 vuracak. Oo, HS gitmiş. Güzel. Buna da bir 8 verilir. Sizler de arkadaşlar, bu da benim vuruşlarım, vuruşum arkadaşlar. Normalde takipçilerim de ama bu videoyu atmıştım. Sadece bu videoyu atmıştım normalde. İzlenmediği için bu videoyu da katmak istedim. DBS ile 1 vs 3 attım. Ondan sonra da UMP ile 1v3 atıp sonuncu adama da DBS vurdum arkadaşlar. Bunu normalde tek başına atmıştım ama izlenmediği için ben de o yüzden bu videoya katmak istedim. Şöyle son adam kaldı. O son adamı da DBS'le vurdum. Sizler de ilk 3 sıranızı koyun arkadaşlar. Şöyle benim ilk üçüm. Şöyle bakalım. İlk üçü seçeyim ben. Bu vuruş normal. Bu güzel aslında. Bu ilk üçe girer. Sonra no scope HS attı. Bu değil. Öbürü HS attığı da girer. Şöyle HS attığı vardı. No scope HS attığı. Heh, bu. Evet, bu güzel. No scope görmeden HS atıyor. Bu güzel gitmiş. Son olarak da üçüncüye de şöyle bir bakayım. Bir bu ilk üçe giren. Bir bu, bir HS attığı no scope. Bir de havada kar 98 vuran. O ilk üçe girer arkadaşlar. Sizler de ilk üçlerinizi yazabilirsiniz. Şu zıplarken vurduğu da iyi aslında. Öbürünü seçemedim arkadaşlar. Onu da siz belirtin. Sizce bu videodaki en iyi 3 vuruş hangisi? Sırayla yazabilirsiniz. Dakikasıyla birlikte yazın. Ben de Size bakayım hangisini daha çok beğendiniz diye. Yorumlarda belirtin. Videomuz bu kadar. Sizler de en iyi vuruşlarınızı Discord'uma gelerek atabilirsiniz arkadaşlar. İlla vuruş değil, 1 vs 3, 1 vs 4 olur. Onları da atabilirsiniz. Güzel bulduğunuz, böyle herkesin şaşırabileceği vuruşları atarsanız gerçekten çok sevinirim. En iyi olanları seçmeye çalışıyorum. O yüzden böyle gerçekten insanların şaşırabileceği vuruşlar olursa çok sevinirim. Böyle normal vuruş değil de insanların şaşırabileceği vuruşlar olursa gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Serinin devamı için videolarınızı atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.